Merhaba Dedektif Medios Kanal M N takip ileri, kanalıma hoş geldiniz. Videoma gemeden N C. Kanalıma abone olmayı ve videomu paylamayı unutmayın. Zilemekten keyif alıyorum. Seni danmediğim bir G N bile olmaz Can. Demet Özdemir'in ihanete tepkisi. Bana bunu nasıl yaparsın ne? Magazin Dünyası. Demet Özdemir'in duygu dolu itiraflar ile alkalandı. Bir zamanlar ekranlar ne en ok konu olan ve sevilen iftiydiler. Demet Özdemir ve Can Yaman. Birlikte kamera karasına getikleri dizide balayan A K. Genelleri fethetti ve ift, kesa sürede. T M Türkiye'de ve hatta İtalya'da konu olan bir A K ne kahramanlar haline geldi. Ancak bu masal gibi giden ilaki beklenmedik bir ekilde son buldu ve ift, yollar ne kesiatiren, nemsiz sebeplerden dolay ayrılmaya karar verdi. Y L'ler geti. İft farklı hayatlar yayat, farklı projelerde yer aldı. Farklı insanlarla arkada halka kurdu. Ama kalplerindeki o ilk K V L C M bir zaman tamamen sönmedi. Dolayısıyla son aylarda Demet ile Can ne Bart'ına dair perde arkasında dolayan söylentiler. Hayranlar inde adeta anlik havas yarat. Gizli A K ortaya kanhanet. Didialara gere Demet Özdemir ile Can Yaman bir süredir gizlice geriyorlar. Bu haberi her iki oyuncunun sosyal medya paylaşımlarında dikkat eken benzer mekanlarda ekilmeye fotoğraflar ve duygusal notlar da destekledi. Özellikle Can Yaman Netalya ile Türkiye arasında zel ualar gerekletirmesi ve Demet'in ani yurt ziyaretleri, bir araya gelme söylentilerini gelendirdi. Ancak her ay bir anda alt oldu. Can Yaman N L D J Sara Bluma ile el ele fotoğraf ve yeni A A K M notuyla yap sosyal medya paylaşımı olay yarat. Bu paylaşımın ardından T M G'ler Demet Özdemir'e evrildi. Uzun süredir sessizliğini koruyan güzel oyuncu. Birka G N N C K L D bir yardım etkinliğinde ilk kez konutu. Ancak bu akılama herkesin beklediğinden daha duygusal, avok edici ve yürek paralay C Y D. Demet Gezyalalar ile konutu. Onun olmadan nefes alamasam da. N C Magazin Bas N N N Can Yaman sormaz serine, vakalarından kanarak cevap vermemeye alan Demet. Kesa bir. Sessizlik, yeniden balam T K.
Onsuz nefes alamadım, gülümsemesiyle hayata tutundum serada. Seni düşünmediğim tek bir gün. Tek bir an yoktu. Her sabah onunla uyanıyor muyum gibi hissediyordum. Her gece gözlerimi kapatmada sesi içimde yankılanıyordu. Peki. Neden bana bunu yaptı? Neden bana bu ihaneti yaptı? Bunu hak etmek için ne yaptım? Anlamıyorum. Ama çok iyi biliyorum. O pişman olacak. Ve bu sefer, evet, bu sefer onu görmezden geleceğim. Demet'in sözleri gecenin sessizliğinde yankılandı. Basın mensuplarının hepsi donup kaldı. Karar L her zaman pozitif.